Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın, çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada hortumdan su aktığını görmek, büyük bir kazancın ve başarıların habercisidir. Rüyayı gören kişinin önemli bir projeyi alacağı ya da kazançlı bir ihale kazanacağına delalet eder. Ayrıca, kişinin iş hayatında önemli bir yükseliş yaşayacağı ve maddi anlamda büyük bir kazanç elde edeceği anlamına gelir. Rüyada hortum görmek, şans, kısmet ve bol kazançla ilişkilendirilen bir rüyadır. Rüyayı gören kişinin iş hayatında önemli bir yükselişe geçeceği, yoğun bir iş temposuna girerek kazancını artıracağı anlamına gelir. Aynı zamanda rüya sahibi, işinde terfi alacak, maaşı ve makamı artacaktır. Bu rüya, kişiye sürpriz şekilde menfaatler elde edileceği müjdeler. Ayrıca, kişinin mutlu edici haberler alacağı veya neşelendirici olaylar yaşayacağına delalet eder. Ancak bazı yorumlara göre hortum, büyük bir doğal afetin de habercisi olabilir. Rüyada hortum ve su görmek, iş hayatında yapılacak temkinli ve doğru adımların başarıya ulaşacağını işaret eder. Bu rüya, kişinin işinde dikkatli ve planlı bir şekilde ilerleyerek başarılı olacağına delalet eder. Eğer hortum kurumuş ve içinde su yoksa, ticaret hayatında yaşanacak kayıplara veya maddi zorluklara işaret edebilir. Bu durumda, ticari faaliyetlerde dikkatli olunması gerektiği vurgulanır. Rüyada hortumla bahçe sulamak, rüya sahibinin geçim zorluğu çekmeyeceğine, maddi sıkıntılardan uzak olacağına ve hayatını rahat bir şekilde sürdüreceğine işaret eder. Bu rüya, kişinin iş veya maddi durumunun iyiye gideceğine ve gelecekteki yaşamının daha konforlu olacağına delalet eder. Rüyada hortumla bahçe sulamak, bolluk, bereket ve beklenmedik kazançların simgesidir. Rüya sahibinin elinin bol olacağı, çevresine yardım edeceği ve sevap kazanacağını işaret eder. Hortum ne kadar uzunsa, kişinin o kadar çok yardımda bulunacağı ve uzun bir hayat süreceği tabir edilir. Ayrıca, karmaşık durumların sona ererek bir düzen kurulacağı, rahat ve huzurlu bir yaşamın başlangıcını işaret eder. Eğer hortumdan akan su temizse, helal kazanç ve artan mal varlığına delalet eder. Kirli su ise, kazancın içinde haram karıştığını ve ailede çözülmemiş bazı sorunların ortaya çıkacağını belirtir. Rüyada hortumla ağaç sulamak, geleceğe yapılan yatırımlara ve maddi güvence sağlamayı işaret eder. Rüya sahibinin kazancının bir kısmını doğru yatırımlara yönlendirerek ailesinin geleceğini güvence altına alacağına delalet eder.
Özellikle altın, döviz veya taşınmaz yatırımlarının büyük kazançlar getireceği öngörülür. Ağaç sulayan kişi için uzun bir ömür ve çok sayıda evlat sahibi olacağına da yorulur. Rüyada hortumla çiçek sulamak, yeni fırsatlar ve gelişmelerle ilgili müjdeler verir. Rüya sahibi için iş hayatında yeni başlangıçlar ve ek gelir fırsatları anlamına gelir. Bekar kişiler için aşka yelken açacakları bir kimseyle tanışacaklarını bildirir. Hastalar için ise şifa bulma ve rahatlama anlamı taşır. Aynı zamanda hayatın sunduklarına şükretmek, her yeni güne minnetle başlamak şeklinde de yorumlanır. Gül sulamak, aşk ve evlilikle ilgili güzel gelişmelere işaret ederken, karanfil sulamak ömür boyu sürecek dostluklara yorulur. Kır çiçeklerini sulamak, kişiye yeni çevreler ve mutlu edecek fırsatlar sunulacağını gösterir. Rüyada su hortumu satın almak, iş yaşamında yeni girişimler ve yatırımlar yapma sürecine girileceğine delalet eder. Rüya sahibi, verimli bir dönemde olup, kazançlı iş ortaklıklarına adım atar ve büyük gelirler elde eder. Kısa hortum alan kişiler, başarıya daha hızlı ulaşacakken, uzun hortum alan kişiler daha uzun bir zaman diliminde işlerinin sonuçlanmasını beklemek zorunda kalacaklardır. Bu rüya, yatırımların zamanla büyük getiriler sağlayacağını işaret eder. Rüyada su hortumu görmek, kişinin bazı işler veya olaylarla ilgili zorluklar yaşayacağına, eline geçireceği fırsatları doğru değerlendiremeyip pişmanlıklar yaşayacağını işaret eder. Ayrıca, rüyada su hortumu gören kişi, aile içinde huzuru bozan ve her olaya müdahale eden kimselerle karşılaşabilir. Bu rüya aynı zamanda kişinin, basit ve kolay çözülebilecek durumları zora sokarak işlerini karmaşık hale getirebileceğine dair bir uyarıdır. Uzun sürecek tartışmalar ya da gereksiz konuşmalarla vakit kaybedileceği anlamına da gelir. Rüyada bahçe sularken suyun kesilmesi, kişinin hayatındaki bazı kaynakların veya fırsatların aniden tükenebileceğine işaret eder. Bu rüya, özellikle kişinin çabalarının karşılık bulmadığı, girişimlerinin ya da projelerinin beklediği şekilde ilerlemediği bir dönemi simgeler. Aynı zamanda, emeklerin veya yatırımların geçici bir süre için verimsiz hale gelebileceğini, bu süreçte sabır ve direnç göstermek gerektiğini anlatır. Rüyada suyun kesilmesi, aynı zamanda ruhsal ya da maddi sıkıntılara, beklenmedik engellerle karşılaşılacağına da delalet edebilir. Ancak bu engeller geçicidir ve doğru adımlar atıldığında çözülebilir. Rüyada büyük tarla sulamak, kişinin emeklerinin karşılığını alacağı, büyük çabalar sonucunda başarılı olacağı bir dönemin habercisidir. Bu rüya, uzun vadede bereket, kazanç ve verimlilik anlamına gelir. Tarlanın büyüklüğü, bu başarıların ve kazançların ne kadar büyük ve etkili olacağını işaret eder.
Rüya sahibinin azimle çalışıp, planlarını hayata geçirerek büyük hedeflerine ulaşacağına delalet eder. Ayrıca, bu rüya kişinin hayatında geleceğe yönelik sağlam adımlar atacağı, yatırımlar yapacağı ve maddi açıdan refah sağlayacağı bir dönemi simgeler. Rüyada tarla sulamak, kişinin hayatına bolluk, bereket ve huzur getirecek bir dönemin başlangıcını müjdeler. Rüyada hortumdan gelen suyun kesilmesi, iş veya kişisel hayatta karşılaşılan bir duraklama dönemine işaret eder. Bu rüya, kişiye beklediği desteklerin, kazançların veya fırsatların bir süreliğine duracağı, bir engelle karşılaşacağı anlamına gelir. Kişinin çabalarının şu an için verimli olmayacağı, planlarının aksayabileceği bir dönemin başlangıcına delalet eder. Ayrıca, bu rüya, maddi ya da manevi bir kaybın yaşanması veya işlerindeki akışın geçici bir süre duraklaması anlamına da gelir. Rüya sahibi, mevcut durumu düzeltmek için yeni stratejiler ve çözümler aramak zorunda kalabilir. Rüyada mısır sulamak, emek ve çabanın karşılığını almak, uğraşların sonunda başarıya ulaşmak anlamına gelir. Mısır, bereketin ve kazancın simgesidir. Dolayısıyla bu rüya kişinin gayretlerinin ve çalışmasının meyvelerini alacağına, maddi ve manevi açıdan büyük kazançlar elde edeceğine delalet eder. Aynı zamanda bu rüya, kişi için uzun vadede huzurlu ve bolluk içinde bir yaşamın kapılarını aralayacağını, yaptığı işler sayesinde hayatında istikrarın sağlanacağını belirtir. Rüya sahibi, bir hedefe odaklanarak çaba sarf ederse, gelecekte pek çok fırsatla karşılaşacağına, sağlıklı ve huzurlu bir yaşam süreceğine yorulabilir. Ayrıca mısır sulamak, kişinin çevresine faydalı işler yapması, başkalarına yardım etmesi ve bu sayede manevi tatmin duygusu kazanması olarak da yorumlanabilir. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.